Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bol malzemeli, evde çok rahatlıkla hazırlayabileceğiniz ve çok lezzetli olan pizza tarifimi paylaşmak istiyorum. Dilerseniz malzemelerine geçelim. beş su bardağı unumuzu kabımızın içerisine alalım. Unumuzun ortasını havuz şeklinde açalım. bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, yarım yemek kaşığı tuz, iki bardak ılık suyumuzu yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz toparlandı. Hamurumuzun kapağını kapatalım ve yarım saat dinlenmeye bırakalım. Biz de sosuna başlayalım. bir yemek kaşığı salça, iki diş rendelenmiş sarımsak, dört yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı tuzumuzu ilave edip karıştıralım. Sosumuzu açmak için bir yemek kaşığı suyumuzu ekleyelim ve tekrar karıştıralım. Sosumuz hazır. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdik. Hamurumuzun hepsini tezgahımızın üzerine alalım. Üzerine biraz un serperek hamurumuzun havasını alalım ve toparlayalım. Hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Açmaya başlayalım. Tezgahımıza un serpelim. Hamurumuzu koyalım ve üzerine un serperek merdane ile açmaya başlayalım. Ben pizzamı orta kalınlıkta yapacağım için iki parçaya böldüm. İnce seviyorsanız hamurunuzu üçe veya dörde bölebilirsiniz. Hamurumuzu açtık. Fırın tepsimizin üzerine hamurumuzu alalım. Ortalarını çatal yardımıyla delikler açalım. Daha sonra kenarlarına kaşıkla şekil verelim. Kenarlarından katlayarak pizza şeklini verelim. iki yüz derecelik fırında yaklaşık on dakika boyunca pişirelim. Fırından çıkardığımız hamurumuzun üzerine sosumuzu eşit miktarda sürelim. Sosumuzun tamamını kullanmayalım. Yarısını kullanalım bir tepsi için.
Sosumuzu sürdükten sonra üzerine kaşar peynir, sucuk, salam, kırmızı biber, yeşil biber, yeşil zeytin, domates ve mısır ekleyelim. Siz dilerseniz sadece kaşarlı ve sucuklu da yapabilirsiniz. Hazırladığımız pizzaları iki yüz derecelik fırında on beş yirmi dakika boyunca pişirmeye bırakalım. Pizzalarımız servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoma yorum yapmayı unutmayın.